Antonius ve Kleopatra'nın öldürülmesi ve Mısır'ın Roma eyaleti haline getirilmesiyle birlikte büyük bir güç kazanan ve Roma'nın tek başına hakimiyeti olan Octavianus, milattan önce yirmi sekiz yılında yeni bir sistem kurmaya başladı. İlk kez kendisi ve Agrippa'nın eşit yetkili olarak konsüllük yapacağını açıkladı. Ocak yirmi yedide de bir senato toplantısında Octavianus tüm yetkilerini senatoya ve halka devretti. Kendisi de konsül olarak görev yapmaya devam edecek ve isyan veya istila tehdidiyle İspanya, Galya, Kilikya, Kıbrıs, Suriye ve Mısır'ın yönetimlerini üstlenmeye devam edecekti. Bu bölgelerin hepsinin kendi başına yönetilebileceğini ve yönetilmesinin mümkün olmadığını söz konusu eyaletlerin kendisine bağlı legatlar, yani onun yerine vekaleten yönetecek valilerle bu sistemin devam etmesini istiyordu. Bu düzenlemelerin yanında Senato Octavianus'a yüce, görkemli anlamına gelen Augustus sıfatını verdi ve Sextilis adının, ayının adını da Augustus olarak değiştirdi. Bu ismin dini bir takım anlamları vardı. Böylece Octavianus geçmişinden ayrıştırılıyordu, aynı zamanda kutsallaştırılıyordu. Augustus'un eyalet düzenlemesi yirmi yedi yılında alınan kararlarla gerçekleşti. Roma tarihinde yeni bir dönemin başlangıcı da olan bu düzenlemeler Roma İmparatorluk dönemi olarak adlandırılan döneminde başlangıcı kabul edilmektedir. Augustus Roma'nın ilk imparatoru olmakla birlikte resmi sıfatı Princeps, yani önde gelen kişi ya da Primus inter pares, eşitler arasında birinci olarak kabul edilmektedir. Augustus bu dönemde Sezar'ın aksine Roma dünyasını kontrol edebilmek için Senato'nun önemli bir rolü olduğunu anlamıştı. Bu yüzden Senato'nun gücünü anlattı, arttırdı. Kendisine danışmadan kararın alınabilmesini mümkün kıldı. Kendi fikirleriyle çelişen bir karar alınması ihtimali ortaya çıktığında da bunu perde arkasındaki adamlarını kullanarak önlemiş oldu. yirmi yedi yılındaki bu değişikliklerin sonucunda yirmi üç yılına kadar sistemi oturtmaya çalışan Octavianus, daha önceki dönemlerden ders çıkararak devlet yönetimi hususunda temkinli davranmaya özen gösterdi. Aristokratlar arasında arka arkaya konsül seçilmenin rahatsızlık yaratacağını düşünerek konsüllük görevinden ayrılıp Bu görevini yeni eyalet valiliğine gönderilen kişilerin ünvanı olan prokonsül şeklinde sürdürmeye devam etti. Senato kendisinin tüm yetkili memurların üzerinde bir yere oturttu. Bu sebeple tüm yetkililere emir verebilme ayrıcalığını elde etmiş oldu. Yine bir yetkiliyle birlikte çok güçlü konuma getirilmiş olmak yanı sıra senatonun aldığı kararları veto etme ayrıcalığını da kazandı. Bu arada bir tribunusun sahip olduğu tüm haklar da ona verilince tribunicia potestas, yani halk tribunluğu gücüne de kavuşmuş oldu. Augustus senato yapısında değişikliklere imza attı. Bine dayanan üye sayısını altı yüze indirdi ve senato artık aristokratik yapısını büyük ölçüde kaybetmiş bulunuyordu. Ordunun yapısında da kapsamlı değişikliklere gidildi. Öncelikle otuz bir yılındaki zaferin ardından yüz kırk binden fazla asker emekli edilmişti. yirmi sekiz lejyon bırakılmıştı. Mısır'ın ele geçirilmesiyle birlikte elde edilen gelirlerle askerlere toprak satın alındı. on üç yılından itibaren de lejyonların gönüllü vatandaşlardan oluşturulması esası getirildi. Bu şekilde <clears throat> lejyonların e, askerleri e, hizmet <clears throat> süresini e, öncelikle on beş yıldan yirmi e, yıla, daha sonra da e, yirmi beş yıla çıkararak yeni bir sistem getirdi. Askerlik Augustus döneminde e, bir meslek haline gelmiş ve ordu profesyonel hale dönüşmüştür. Siyasi gelişmelere de baktığımızda Augustus'un bu dönemde bütün Akdeniz dünyasını tek başına yönetmeyi başardığını görüyoruz. En önemli unsurlar, hususlardan biri Latince'nin konuşulduğu Batı ve eski çağ Grekçesinin konuşulduğu Doğu'nun birbirinden çok farklı niteliklerde olması imparatorluğun bütünlüğüne zarar verebileceğinden Batı'da İber Yarımadası'nda Roma'nın hakimiyetini geliştirmek için çok uğraşmış, fetihlerle ele geçirilemeyen dağlık kuzeybatı kesimi kontrol altına almaya çalışmıştı. Doğudaki fetihler ise daha ziyade <clears throat> sınırlı kalmış. Mısır'dan sonra Doğu'da Orta Anadolu'daki Galatya bölgesini ve Filistin bölgesini Roma toprağı yapma çabaları içinde olmuş ve yine Part devleti ile diplomatik yollarla barışçı bir politika izlemeye çalışmış ve Crassus'un öldürüldüğü zaman Partların eline geçen e, alay sancaklarını, lejyon standartlarını geri almayı başarmıştı. E, Milattan e, sonra altı yılında Dalmaçya ve Macaristan'da, Panonya'da çıkan isyanları e, bastırmaya çalışmış. E, Germen kabileleriyle e, girişilen mücadelede milattan sonra dokuz yılında e, Teutoburg ormanları yakınlarında ki e, askeri birliklerin üç Roma lejyonun pusuya düşürülmesi Augustus döneminin en önemli yenilgileri arasındadır. Milattan sonra on dört yılında hayatını kaybetmeden önce kendisinden sonra imparator olacak Tiberius'a toprakları genişletmeyi öğütlemiş ve imparatorluk onun döneminde doğal sınırlarına ulaşmış. Batı'da Atlantik'ten doğuda Akdeniz'in doğu ucuna, hatta Fırat Nehri'ne kadar, güneyde de Afrika'nın kuzeydeki bölgelerinden Avrupa'da Ren ve Tuna nehirlerine kadar ulaşmış zengin bir toprak parçasına sahipti. Öldüğünde, ölümünden bir yıl önce kaleme aldığı e, faaliyet raporu e, mezarının e, Mars Meydanı'ndaki Mausoleum Augusti'nin girişine bronz levhalara yazdırılarak asıldı. Bunun bir kopyası bugün Ankara'daki e, Ay Tanrısı Tapınağı'nın e, yanında Ulus Meydanı'na yakın bir yerde tapınağın duvarlarında Grekçe ve Latince olarak okunabilmektedir. Augustus'tan sonra tahta geçen e, Roma İmparatoru Tiberius'un e, zamanında e, Augustus tarafından yapılan değişikliklerin devam ettiğini görmekteyiz. Augustus, Cumhuriyet'in eski geleneklerini değiştirmiş, her Romalı gibi ailesinde konumunu güçlendirmek istemiştir. Herhangi bir erkek çocuğu olmadığı için ikinci karısı Livia'nın önceki evliliklerinden doğan iki çocuğundan biri olan Tiberius'u kendisine halef olarak belirlemiş ve on dört yılında Tiberius'un tahta geçmesiyle birlikte Julius Claudius Hanedanı denilen hanedan dönemi başlamıştır. Tiberius milattan sonra otuz yedi yılına kadar görev yapmış. Onun ölümünden sonra yerine Gaius Caligula otuz yedi yılında geçmiş ve kırk bir yılında Caligula'nın ölümünden sonra yerine Claudius ismindeki imparator geçmiş. O da kırk bir yılından elli dört yılına kadar görev yapmıştır. Claudius'un zamanında Trakya bölgesi eyalet haline dönüştürülmüş. Anadolu'nun güneybatısındaki Likya eyalet haline dönüştürülmüş ve Britanya eyalet haline getirilmişti. Ee, yine Kuzey Afrika'daki Mauretania bölgesi de eyalet yapılmıştı. elli dört yılında Claudius'un yerine geçen Nero'nun zamanında Roma'da daha ziyade iç karışıklıkların meydana geldiği, doğuda ki sınırın Partlara karşı sağlamlaştırılma çabalarının olduğunu görmekteyiz. Bu arada Britanya'da da yetmiş bin Romalı'nın hayatına mal olan bir isyan çıktığı görülmekte. Daha sonra Nero'nun ölümünden sonra Julius Claudius hanedanının sona erdiği altmış sekiz altmış dokuz yılında dört imparatorlar yılı denilen Galba, Otto ve Vitellius ismindeki devlet adamlarının imparator ilan edildikleri ve en sonunda Yudea'daki vali Vespasian zamanında Vespasian'ın askerleri tarafından imparator ilan edilerek kendi adıyla anılan Flavius hanedanını kurduğunu görmekteyiz. Flavius hanedanının kuran Vespasianus yetmiş dokuz yılında hayatını kaybedene kadar Anadolu'da önemli düzenlemeler yapmış. Özellikle Marcus Antonius döneminde dağıtılan Pompeius'un kurduğu Kilikya eyaletini yeniden kurarak başşehri Tarsus olacak şekilde yetmiş iki yılında düzenlemiştir. yetmiş dokuz yılında öldüğünde yerine geçen oğlu Titus iki yıl görev yaptıktan sonra seksen birde ölünce kardeşi Domitianus doksan altı yılına kadar görev yapmış. Onun ölümünden sonra evlat edinilen imparatorlar döneminin başladığını görüyoruz. Onun başlangıç tarihi de milattan sonra doksan altı yılı.